AKINSOFT E-Ticaret programında Flo Sanal Pazar Entegrasyonu Ürün Bazlı Gönderim İşlemleri. Flo'ya ürünlerinizi kategori bazlı gönderebildiğiniz gibi ürün bazlı da gönderebilirsiniz. Gönderim işlemleri için üst menüden Ürün Katalog, Ürünler, Ürün Listesi seçeneğine tıklayınız. Açılan ekrandan göndereceğiniz ürünün hizasında yer alan sepet butonuna, sonrasında ise Flo sekmesine tıklayınız. Eğer varyantlı ürünleriniz bulunmaktaysa sadece ana stok üzerinden işlemlerinizi yapmanız yeterli olacaktır. Burada başlık alanından Flo özel bir başlık belirleyebilirsiniz. Fiyat tipi alanından sanal pazar fiyat ayarları bölümünde bulunan fiyat seçeneklerinden hangi fiyatı seçerseniz o fiyat burada gözükecektir. Eğer filo fiyatı seçeneğini seçerseniz her ürün için filoya özel fiyat girebilirsiniz. Üst bölümde bulunan ayarlarınızı tamamladıktan sonra kategori seç alanından filo tarafında yer alan kategoriyle eşleştirmelerinizi yapmanız gerekmektedir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta kategoriyi en alt kategori olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Kategori ağacının en alt kategori olmaması halinde sanal pazar ilgili ürünü kabul etmeyecektir. Kategori eşleştirmesini yaptıktan sonra kategori özelliklerini seç ekranından zorunlu özellikleri girmeniz gerekmektedir. Eğer varyantlı ürün kullanmaktaysanız özellikler ekranında renk ve beden özelliklerinin bulunması halinde bu alanların eşleştirmelerini yapacağınız için herhangi bir veri girmenize gerek yoktur. Kategori özelliklerini eşleştirdikten sonra eğer ürünleriniz varyantlı ürünler ise renk eşleştir ve beden eşleştir butonlarına tıklayarak renk ve beden eşleştirmelerini yapmanız gerekmektedir. İlgili butonlara tıkladığınızda herhangi bir veri gelmemekte ise eşleştirmiş olduğunuz kategorilerde renk özelliği veya beden özelliği bulunmuyor olabilir.
Renk ve beden eşleştirmeleri tamamlandıktan sonra marka alanından ürüne ait markanızı girmeniz gerekmektedir. Eğer markanız bulunmuyorsa Flo destek ekibiyle iletişime geçerek markanızın ekletilmesi adına talepte bulunabilirsiniz. Ürüne özel indirim veya kar uygulamak isterseniz ürüne ait fiyat indirim kar uygula alanını kullanabilirsiniz. Tüm ayarlarınızı tamamladıktan sonra mağazaya gönder diyerek anlık olarak ayarınızı tamamlamış olduğunuz ürününüzü sanal pazara gönderebilir. İsterseniz de bütün ürünlerinizde eşleştirmelerinizi yaptıktan sonra sanal pazar ekranından tüm ürünleri aktar butonunu kullanarak ayarları tamamlamış olduğunuz tüm ürünlerinizi sanal pazara gönderebilirsiniz.